Boomer boomer konuşalım mı biraz şu labubu çılgınlığını?
Konuşalım.
Direkt kafadan başlayalım.
Çok filtresiz konuşmayalım ama zamanlar sakat. Ben gerekince içeriden filtrelerim. <chuckles>
<chuckles> Peki. Şimdi aslında bu Labubu'yu bilmeyen yoktur ama şuradan da görüntüsünü de ben bir paylaşayım. Ya çok çirkin bebekler ya.
Bu arada vardır ya.
Vallahi.
Ben öğrencilerimden, sen kızından dolayı bir de medya falan biliyoruz da hani şey, yani çocuk ve gençle çok teması olmayan bir yetişkin ortalama insan denk gelmemiş olması olası.
Var mı? Evet. Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben Siva'dan öğrendim. O böyle işte labubu labubu. Ben dedim ki ya acaba doğru telaffuz edebiliyor muyum? Çünkü o böyle daha farklı telaffuz ediyor. İşte labubu falan gibi böyle bir garip bir şey söylüyor. Böyle bir labubu çılgınlığı. Biz dedik ki bunu başlamadan önce ben en bilene sorayım istedim. İstiyorsan önce Siva'nın Labubu'yu anlattığı bölümü bir izleyelim mi? Ne anlatıyor Labubu ile ilgili?
Evet, uzmanımızdan dinleyelim bir.
Uzmanımızdan dinleyelim, arkasından da başlayalım.
Talebi olmadı ve bu labubu çılgınlığına da çok mesafeli bakan bir insan kendisi ve hoşlanmıyor bu bebeklerden. Ben de şimdi onun kişisel haklarına da saygı duyarak rica ettim. Yüzünün görünmesini istemedi elbette ama sesinin duyulması ile ilgili bir sıkıntı yok. O zaman böyleyse konuşalım. Şimdi Siva, bir, şunu sormak istiyorum sana. Labubu'yu ilk ne zaman duydun?
Labubu ünlü bir tane şarkıcı Lalisa Manobal'dan çıktı. Bunları Pop Mart'ta işte Tayland'da çok sevdiği için almış. Bir tane de işte görüşmede göstermiş sevdiğini böyle.
Peki sen Labubu'yu ilk gördüğünde fotoğrafını ya da ne bileyim işte videoda ne hissettin? Sende nasıl bir izlenim oluşturdu? Yani ilgini çekti mi?
Kulaklarını görünce tatlı dedim ama yüzünü görünce çok çirkin dedim.
Kulaklarını görünce tatlı demiş ama yüzünü görünce çok çirkin demiş. Peki bu kadar çirkin bir bebek sence niye fenomen olmuş olabilir? Ünlüden dolayı. Şöyle bir şey duydum ben. Bu labubu çok kısıtlı sayıda üretiliyormuş galiba. Herkes sahip olamıyor labubu bebeğe. Sen niçin böyle bir bebeğe sahip olmak istemedin?
Şeytani yüz bir.
Hı hı.
İkincisi çok çirkinler ve beni korkutuyor.
Seni korkutuyorlar. Peki. İnsanların bu labubu bebekle alakalı olarak kopyalarını üretmesi, bu bebeği almak için sıralara girmesi, yani herhangi böyle plastik, kumaştan yapılmış bir oyuncağa bu kadar çok para verilmesi, 13 yaşında bir genç olarak düşündüğünde sende ne hissettiriyor?
Bence o sırada 12 saat bekleyenler, Labubu'ya 5000 TL verenler iyi değil.
İyi değil mi? Hangi anlamda?
Ne? Yani beyinleri bozuk bence.
<chuckles>
Instagram'dan, ünlüden görüp almışlar.
Senin en çok sevdiğin oyuncak ikon ki artık hani sen çok fazla artık bebeklerle falan oynamıyorsun ama yine de sevdiğin ikonlar var.
İki tane var oyuncak.
Ne?
Birincisi şey izlediğim bir filmden onların peluşları. Onların peluşlarını arkadaşım bana doğum gününde alacakmış bir tane. O yüzden onu bekliyorum.
Hangi peluşlar? Ne şeyi?
Jinx ve Powder peluşu.
Jinx ve Powder. Peki ne bu? Şey mi? Çizgi film mi?
Bu bir tane işte animasyonlu bir tane video oyununun filminden.
Manga mı? Ha, anladım. Peki.
İkincisi de adını tam olarak hatırlamıyorum ama Cry Baby.
İkincisi?
Powerpuff kızlarının figürleri onlar.
Powerpuff kızlarının figürleri.
Evet.
Peki. Belki önümüzdeki zamanlarda bunu da konuşuruz. Sivacığım çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İşte böyle labubu çılgınlığını sevgili Siva Üst'ten böylelikle öğrenmiş olduk bir taraftan da. Bence gayet net bir şekilde anlattı. Ne diyorsun sen?
Vallahi çok güzel anlattı. Biz bunun üstüne anca lafın çoğunu söyleriz şimdi ama söylemeye çalışalım.
Heh, hadi söyleyelim.
Şimdi
Peki, şimdi bu labubu tam olarak neyin sembolü?
Siva'nın söyledikleri.
Evet, oradan başlayalım.
Hı.
Heh, Siva'nın söyledikleriyle.
Evet. En dibe bir küçük antiparantez koyayım. Siva'nın söylediklerinde hani şey vardı ya, beni korkutuyor.
Evet.
Ekrana bir tane labubu getirebilir misin? En çirkin olanlarından şöyle bir şey söyleyeceğim ona dair. Şimdi bu korkutuyor mefhumu da kritik aslında. Tam mevzuyla ne kadar alakalı? Aslında alakalı. O alakayı da kuracağım şimdi. Şöyle baktığınızda gerçekten creepy, böyle ürkütücü, tedirgin edici bir hali var ya, aslında çok sevimli gibi ama değil.
Hı hı.
Bu nerede var mesela başka? Chucky bebeği vardı ya, insanları bıçaklıyordu falan.
Ha, evet.
Şimdi buna uncanny effect deniyor. Yani tekinsizlik etkisi. O da şu, insanların neyin korkutup korkutmadığına bakılan araştırmalar var.
Hımm.
Bu söyleyince çoğunuza aslında aklına yatacak. İnsanlar çok garip, grotesk şeylerden tiksiniyorlar. Yani hiç insana ya da bir hayvana benzemeyen böyle bulamaç gibi bir şey düşün, orasından bir şeyler çıkıyor falan, tiksinirsin. Korkudan ziyade tiksintidir.
Doğru.
Ama bizi en çok ne korkutur? Mesela korku filmlerinde çok kullanılan şey ne? Garip gözler, böyle çok anlamsız sırıtan böyle sırıtışlar falan, biraz bozulmuş suratlar falan. Yapılan araştırmalar da şunu gösteriyor mesela, insanları en çok korkutan şeyler arasında şu var. Normal bir suratı koyuyorsun, bir sürü surat koyuyorsun. İnsanlar bakıyor. Tamam, normal. Sonra o suratlardan göz ve ağız kısmı kesiliyor. Hani eskiden robot resim yaparken böyle, şimdi dijital yapılıyor ama hani ağzı kesiyorsun, gözü kesiyorsun falan ya. Ters çeviriyorsun. Yani gözün gene göz yerinde ama şöyle dönüyor. Ağzı da böyle dönüyor. Çok ürkütücü oluyor. Buna uncanny effect deniyor.
Hımm.
Yani tanıdık olan bir şeyin bazı unsurlarının farklı olması. Bu insana çok creepy geliyor, çok ürkütücü geliyor. Bu bebekte de bu var. Bu sırıtışı falan bir garip. Bu peki bizim konumuza ne alakalı? Devir ironi sarkazm dönemi. Çocuklara ve gençlere çok sevimli bebeği satmak zor ama sarkastik olarak yani ya da ironik olarak güzelliğin bozulmuş bir formunun creepy olarak satılması daha cool geliyor. Bunlar böyle aşkını falan da ifade edemeyen, her şeyi espriyle ya da ironinin arkasında saklayan bir kuşak ya. Biraz böyle bir tarafı da var.
Hı hı.
Bu çok konuşmadığımız bir şey. Onu da kenara koydum. Şimdi asıl mevzudan girelim. En son demiştin ki bu neyi temsil ediyor?
Neyin sembolü?
Neden böyle bir şey var?
Evet ve neden yetişkin insanlar? Yani evet çocuklar ama şimdi baktığında yetişkin insanlar da bunun peşinde. Yani neden yetişkinler de bu oyuncağın ya da ne bileyim işte bu ikonun peşindeler?
Yani katman katman gidelim. En basit, ilk işte Siva'nın da çok güzel ifade ettiği moda. Hani ünlüler, TikTok'ta işte ünlüler, bildiğimiz insanlar bunu çantasına takıyor falan. O sebepten hani sen de özeniyorsun, kullanıyorsun. Hatırlarsanız 2000'lerin başlarında ilk kez iPod'lar çıktığında, değil mi?
Evet.
iPhone'dan önce ne vardı? iPod vardı. iPod o zaman böyle kulaklık, beyaz, ilk kez beyaz kulaklık görmüştük. İşte beyaz bir alet falan. Bir yandan işte bakıyorsun o zamanların en önemli topçusu ve böyle dünyada fenomen isim David Beckham idmandayken bir cihaz var. Ondan müzik dinliyor falan. Müzik dinlenmiyor mu desen dinleniyor. Walkman var, CD player var ama büyük bir alet falan. Sonrasında böyle dijitale geçerken onu nasıl yapacağımız henüz bilinememişti. MP3 player diye bir şey vardı ama böyle uyduruk bir şeydi falan. İlk kez işte Apple'ın bu iPod'u önce David Beckham, öbür tarafta işte pek çok kadın tarafında da Victoria Beckham muhtemelen. Bir sürü ünlü isim kullandı falan, böyle bir hype yaratılmış oldu. Benzeri Labubu'da da var. Özellikle TikTok üzerinde işte birçok ünlü ismin, özellikle Gen Z'yi böyle daha etkileyebilecek ya da alfayı etkileyebilecek ismin bunu çantasının ucuna taktığını gördük ve oradan bir elde. İlk şey moda. Yani baktığımızda.
Hımm.
Ama şimdi moda var, moda var. Bu kadar büyük bir fenomen neden oluşuyor? Bunda da ikinci katmanda şu koleksiyon ve biriktirme tutkusu. Şimdi şöyle göstereyim. Bakınız. Burada benim nelerim var? Görüyorsunuz. Şöyle Star Wars, değil mi? Bunlara oyuncak der çoğu ama aslında ne işte action figure.
Ha, evet. Evet.
Biliyorsunuz action figure satan dükkanlara ben şey diyorum. Ocağını söndür. Çünkü öyle bir şey ki sonu yok yani. Son bu.
Doğru.
Hani hepsi kısıtlı üretiliyor. Özel seriler var ama bitmiyor yani. Bir de merakın bir değil iki ise mesela bir Star Wars sevdin. Bir de Yüzüklerin Efendisi. Hadi bir de Harry Potter. Asası, atkısı, haritası, bilmem neyi falan. Bu işte böyle biraz özellikle erkeklerde hani Belli bir yaştan sonra erkeğin şeyi, çocuklaşması şeyi vardır ya hani ben de <unintelligible>
A, Lego çılgınlığı da var mesela öyle Lego.
Ha. Var yani o da biraz şey, nasıl diyeyim? Dağlara çıkıp dövüşmüyoruz, atın üstüne binip bilmem ne yapmıyoruz falan. Ne yapıyoruz? Evde bir şey biriktiriyoruz falan. Şimdi bu niye var? İnsan kafasındaki bir dünyadaki bazı şeyleri böyle toparlayıp onların hepsini bir yere koymayı seviyor. Bu sadece erkeklerde olan değil, kadınlarda da olan bir şey. Onun da örneğini göstereyim. Şu gördüğünüz şey, yani reklam değil. Bu bir şey, nedir? Momiji. Momiji mi? Doğru mu söylüyorum ya? Mumin, Mumin. Çok özür dilerim. Mumin bardağı. Bu Fin asıllı bir çizgi film 60'lardan.
Hımm.
Bunun Muminler ayda yaşayan hipopotamlar, tamam mı? Böyle bir çizgi film bu. Şimdi ne alaka diyeceksin ama izlerseniz böyle hoşunuza gider. Bir aile falan ve seviliyor. Oradan böyle yayılmış dünyaya falan ama binlerce karakteri var ve bunun bardakları işte satılıyor. Standart seri Muminler var. Bilmem ne var. Özel serisi var. Ben de bir ara düşmüş bulundum. 3-4 tane aldım ama pahalı bir şey. Pahalı bir hobiye giriyor yani.
Hımm.
Bardak almak için böyle bir anda tık tık gidiyorsun. Niye? Çünkü hoşumuza gidiyor.
Neden?
Kafamızda böyle bir biriktirme dürtüsü var bizim baktığınızda. Şimdi peki bu niye?
Hımm.
Asıl onu konuşmamız lazım. Bu biriktirme işi neden? İnsan bazı şeylere kullanım faydasının ötesinde anlam ve değer atfedebiliyor. Şimdi kullanım faydası ne? Yani Marksist terminolojiyle söyleyecek olursak bir şeyin dolma kalem, değil mi? Tamam, güzel bir kalem. Görece de giriş seviyesinin çok az üstü falan.
Evet.
Hani hiç dolma kalem bilmeyenler için çok gereksiz pahalı, çok dolma kalem sevenler için de o da bir şey mi canım falan. Şimdi Allah'ın kalemi mesela atıyorum. Şöyle bakayım şurada ne varmış. Şöyle de bir kalem olabilirdi, değil mi? Bu mesela 50 liradır.
Hımm.
Bu belki onun işte bilmem kaç katıdır falan. Niye ben bunu kullanıyorum? Tamam. Marx'ın dediği şu, bunun bir kullanım faydası vardır. Evet, çok güzel akıyor mürekkep. Hani o hisse bayılıyorum. İşte hemen bitmiyor, kurumuyor, sağlam. Bunlar hepsi kullanım faydası. Ama bu özellikler o kalemle bunun arasında belki 2, 3, 4, 5 kat fark yaratabilirdi. Ama 10, 20, 100 kat farkı yaratan şey ne? Orada artık bunun değişim değeri dediğimiz şey. Yani piyasa içerisinde arz ve taleple ben bunu çok istiyorum dediğin için fiyatın yükselmesinden bahsediyoruz. Yani bir şeyin bir kendi daha objektif diyebileceğimiz bir faydası var. Bir de senin subjektif ona atfettiğin değer var ve bu değer de birçok farklı şeyle değişebilir. Mesela nedir? İki bisiklet olsun aynı. Birisi beyaz, birisi pembe mesela. Pembe piyasada çok satılamayacağı için aslında piyasadaki daha objektif belirlenen değeri biraz daha düşük olabilir ama ben o pembeyi çok istiyorsam, pembe benim çok sevdiğim renkse benim için o değer yükselir.
Daha yüksektir.
Bu anlamsız gelebilir pek çok insana. Mesela ben Apple falan işte genelde tercih ediyorum.
Bana yıllarca, işte, böyle daha mühendis arkadaşlarım hep dedi ki, "Ya, bunun aynı fiyatına çok daha özellikleri güçlü, işte, başka modeller de var. Sen sadece güzel diye bunu alıyorsun."
Diye.
Orada şöyle bir şey var. Sadece güzel diye diyor ya. Oğlum bir şeyin güzel olması zaten sadecelik bir şey değil. Ben bütün gün bu cihazı yanımda taşıyorum, önüme koyuyorum, bakıyorum, insanlar da ona bakıyor. Yani 1 ben bu alete bakmayı seviyorum. 2 önüme bunu koyduğumda yarattığım imge, hani bir kafeye oturduğunda, değil mi? Mac değilse bilgisayarın ayıpla diyorsun ya. Hani anlatabiliyor muyum? Orada yarattığım bir imge de var. Yani güzel gözükmeyi kim istemez?
Hımm.
Anlatabiliyor muyum? İyi gözükmek, güzel gözükmek ya da istediğimiz gibi gözükmek bizim için önemli bir şey. O yüzden bu da bir değer.
Susuzluk susuzluk hiçbir şeydir, imaj her şeydir noktası yani.
Görme ve görülme dünyasında yaşıyoruz. Eskisine nazaran çok daha da önemli ama yani güzellik de bunun bir parçası.
Doğru.
Şimdi demek ki buradan neye geliyoruz biz? Bir şeyin fiyatını belirleyen sadece objektif faktörler yok, subjektif pek çok faktör de var. Buraya baktığımızda bu koleksiyon vs. falanda da şu var. Onun güzelliğinden, şuyundan buyundan da öte sen bir anlam ve aidiyet sinyalliyorsun. Ne demiş oluyorsun mesela bunda? Ben TikTok'taki işte bunu takan ünlünün o vibe'ına benzer bir şeyi yaşıyorum ve bende de var. Özellikle çocuklarda şu çok yaygın biliyorsun.
Hımm.
Bir şeyden eksik kalırlarsa üzülme durumu oluyor. Bende de var mesela. Bizim kuşağımızınki neydi?
Tabii, tabii.
Arkası ışıklı ayakkabı. Hâlâ var mı onlar?
Var.
Mesela. Abi yani işte çocuk ışıklı şeye takılıyor ya.
Var. Ben hatırlıyorum, bende şey vardı, BMX bisiklet. Herkesin BMX bisikleti vardı.
Tabii. Tabii, kızlar yanına püsküller takardı.
BMX. Böyle kalın tekerlekli.
Oğlanlar orasına bir tane iskambil kartı koyardı, tık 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 dönerdi, o motor gibi ses çıkarırdı falan. Deli gibi BMX bisiklet peşinde koşuyorduk falan.
Aynen, aynen.
Ya da işte bu mesela ışıklı ayakkabı hiçbir işe yaramıyor. Yani ışığı olunca ne olacak abi ayakkabının? Sen araba mısın yani arkandan ama çocuk işte. Bakıyorum onun ayakkabısında ışık var, aklım gitmişti benim. Böyle öleceğim artık yani herkesin ışıklı ayakkabısı benim niye yok? Ne yapacaksın oğlum aslında ışıklı ayakkabı ama böyle ya, işte yalvar yakar bir şekilde aldırıyorsun falan.
Ya.
Ya çocukken böyle ama yetişkinlikte de çok farklı değil baktığında. Şimdi erkeklerin Rolex saat merakı. Şimdi sorduğunda derler ki mesela bu bir yatırım, sonra satabilirsin. Yarın öbür gün iç savaş çıksa maazallah işte onu verirsin.
Doğru.
Doğru, böyle bir şey var. Erkeğin mücevheri yok, işte kolunda taşıyor. Doğru bir yere kadar ama abi sadece bununla da açıklayamayız. Yani birbirimize karşı yaptığımız orada bir hani statü göstergesi, bir yandan da bir heves falan. Yani bazı şeylerin anlamını, manasını sen kafanda ve toplumla olan etkileşimin içerisinde belirliyorsun ki bu çok yeni bir şey değil. Mesela bu hatta insanın en önemli özelliklerinden birisi. Çünkü biz sembolik Bir sembolik iletişimi becerebiliyoruz. Yani şempanzeler, birçok kuş falan şey arılar mesela şu aşağıdaki bahçede papatyalar var, çok bal veriyor falan diyebiliyor birbirine kabaca.
Hımm.
Yön, miktar ve işte şey, gıda ya da şempanzeler işte jaguar geliyor falan diyebiliyorlar birbirlerine seslerle ya da işaretlerle. Ama işte ne bileyim, kırmızının en güzel hâli de gün batımındadır diyemiyorlar. Tamam mı? Güzellik, çirkinlik falan bunların üzerine çok konuşamam ama biz şiirler yazabiliyoruz, ne bileyim, sese anlam yüklüyoruz falan. Birçok objeye de anlam yükleyebiliyoruz. Bunun en erken örneklerini böyle milattan önce işte 30.000 yılında falan işte gömülmüş insanlar buluyoruz.
Hı.
Bir kere biz zaten ritüelistik olarak öyle ölülerimizi Neandertaller de gömüyor da Homo sapiens'in mesela gömüp şu bulunuyor mesela. İşte bir sürü, orası defin yeri, bir sürü ölü var falan. Ama bir tanesi ki yaşlı olduğunu anlıyoruz bunun, 60-70 yaşlarında ölmüş, o zamanlar için de çok. Üzerinde bir sürü boncuk var. Yani mezarında yatan bir yaşlı boncuk, boncuk, boncuk ve bu boncukları işte, bir atölyede replika etmeye çalışmışlar, tekrar üretmişler. Yani şöyle söyleyeyim, 100 tane insanın 4-5 yıl çalışması gerekiyor. O kadar zor bir boncuk. Bu kadar emek. Niye? Çünkü muhtemelen onların şamanı, kabilenin reisi, önemli biri ve o boncuklarla süslenmişler. O emekler bir boncuğa, boncuk da onun üstünde süse dönüşmüş ve bu süsler sembolik bir anlam ifade etmiş. Yoksa boncuk tek başına hiçbir şey yapmıyor. O sebepten şimdi baktığımızda biz ne bileyim birbirimize hediyeler veririz. Hediyeyi hediye yapan üstündeki işte şeyidir, ambalajıdır ya da işte sadece kullanım değeriyle mesela bir insana para vermek hediye olarak biraz kaba olur değil mi yani? Çünkü olay o değil.
Doğru.
Olay ben seni düşündüm ve bu sembolik şeyi sana aldım falan. Şimdi bunların hepsini birleştirelim. Burada da benzer bir durum var. TikTok'ta görüyorlar, bir moda var, akım var ve onun da ötesinde ona bir anlam atfediliyor. O anlam üzerinde sen de işte çantana takıp geziyorsun. Bu çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Kimse bunu bu kadar düşünüp de yapmıyor. Sorsan yok ben öyle değil öylesine falan da diyebilir. Ama biz yaptığımız çoğu şeyi zaten fark etmeden yapıyoruz. Bir kısmını toplumdan aldığımız bazı dürtülerle, bir kısmı zihnimizin içindeki bazı dürtülerle. Bunların hepsi birleşince de böyle bir işte çirkince oyuncak takma modası başlamış oluyor. Ama daha farklı sebepleri var, açabiliriz.
Başlıyor.